SKORG kanalına hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber gene bir Warframe videosuyla karşınızdayım sevgili dostlarım. Bugün Limbo ile oynayacağım. Valkyrie oynayış videosunda ben kapak fotoğrafını ayarladım mı acaba? <laughs> Kafaya takıldı şimdi. Bugün Limbo ile karşınızdayım. Warframe oynayış videosu doğru yapmamış. Daha kapağı hazırlıkta bekleme durum doğru ya. Kafaya bak sen. Oo. Bugün sizlerle yapacağımız çok güzel şeylerimiz var dostlarım. Çünkü bugün <laughs> videoları stoklayıp stoklayıp duracağım ben. Ne alakalı 30 Mayıs çalındı etkinlik gelmiş oyun ama hiç uğraşmak istemiyorum şu an için. Şimdi ben her şeyden önce kendime bir genel alıyorum ve relik açacağız bugün. Bayağı bir relik açacağım hem de. Tabii Dojo'da bir işim var. Forma yatıracağım Dojo'ya. Bu şey için üzgünüm. Sapını düzelteyim dedim, daha çok vurdum. Hazır videomuzun daha başındayken videoyu beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın sevgili dostlar. Ayrıca <laughs> 15 saat önceki attığım videomda ne yazık ki sadece daha 4 izleme ve 4 beğenim var. İşte bak böyle olursa görüntülemeyle beğeni aynı oranlara giderse benim için daha güzel olur. Ama Excalibur örneği hikmetse daha çok seviniriz. Şimdi bir tane formam var. Diğeri yarın çıkacak. Bu neymiş lan? Bu. Ya arkadaşım manyak mısın? Git ya. Nerede bizim laboratuvarlar? Buradaydı. Bu neymiş lan? Buraya ne yapmış bizim manyak psikopat? <laughs> Yer bırakmamışlar. Çünkü laboratuvarlarımız var. Allah'ım can, ne yaptım buralar oğlum ya? Nerede o? Buradaydı. Şimdi diyeceksiniz ki verme, yapma, etme. Ben bu kalanı geliştirirsem, yani canla ikimiz geliştirirsek anca toplayabileceğiz biz buralarını. Tamam, bir güne hazır olacak. Burası için farklı bir materyal lazım ki burayı da yapacağım. Nah yapacağım. Termal tortu kolay da formayı ben bu sefer buraya veremem. Çünkü benim bugün farklı bir planım var bu konuda. Full mine en azından bir full formatlayı planlıyorum. Elimdeki bütün formaları ona vermeyi düşünüyorum şu an için. Ayrıca Warframe hakkında iki farklı daha konum olacak. Bütün kavşaklardaki şeyleri, kavşaklardaki Warframe'leri ineceğim. Tek tek bütün dünyalardaki bossları da yeneceğim. Ki bu boss muhabbeti birazcık gecikebilir. Onu söylemem gerekiyor çünkü bütün bosslara daha sahip değilim. Ele geçirme, kurtarma, ele geçirme, engelleme, engelleme, hayatta kalma. Aksi çatla. Aksi çatla var mıydı ki bende? Aksi yoktu elimde ya. Niye açık ki? Aksi yok elimde.
Yani boşu boşuna girerim ben buraya. Harcamak istemiyorum burada. Aksim yok çünkü hiç. Light çatla ele geçirme. Deneyelim. Zaten tek başımıza girsek bile geçeriz rahatlıkla. Şimdi kendime bir hedef koydum. Nerede o bizim? Şu 2, 3 reli açıp bitireceğim videoyu. Forma kalıp diyor. Forma kalıp ve Titania Prime'e ihtiyacım var. Bunu da açamıyorum. Titania Prime sistemleri, Gara sistemleri vesairesi. 8 tane ne varmış bizim ya? Strum Prime. Forma kalıp. Buraya gireceğim o zaman. Şu 8 tanenin en azından bir 2-3 tanesini falan yok edebilirsem çok iyi olacak benim için. Bekleyen takım 2 kişi varmış. <laughs> Bunu SKORG beğendi. Ben şu üstümdeki poları çıkartayım da. İşten geldim çünkü. 12-8 çalışmak da sıkıntılı. Bir de oturduğum yerden böyle yapıyorum ya. İyice sıkıntıya sokuyor beni. Bir yandan bilgisayara video atmaya çalışıyorum. Editleme işlemlerim bitti bir tanesinin. Hedefimiz belli.
We received intel that somebody vital to enemy operations is here.
Reaktan toplayacağım ama öncelikle bir düşmanımızı yakalayalım.
Find them and capture them. Watch out. I'm detecting void fissures nearby. Do you have a matching relic?
Bunlar easy de kastı azıcık bilgisayarım. Attığım dosyadan dolayı.
You're near a fissure.
Anasını çabucak bitse var şu atma işlemi de kurtulsak artık. Limbo'nun sevdiğim yanı kendisini görünmez alabilmesi. İşte reaktant. İhtiyacım olan şey bu benim. Daha bunlar da gelemeden. Bu arada ben bu Fulmin'e bir ayar çektim. Şarjörünü falan bayağı bir yükselttim ben bunun da.
They're dropping reactant. Use it to crack open a relic.
Adamlar daha gelemedi ya. Birisi geldi.
Aa, modum düştü gene. Var elimde zaten. Dayım bunu aldı.
You are going to need more reactant if you want to open the relic.
Şimdi diğerleri çıkışa gitse dahi ben gitmeyeceğim.
We cannot
Çünkü malum da arkadaşlar giriş yapamadı derken oğlum yukarıda ne yaşandı öyle.
track them down.
Ben gene yukarıya atamadım kendimi. <laughs> Limbo'nun özelliği şu moda girdiniz mi abi etrafta ne kadar loot vesairesi varsa topluyorsunuz ve hiç de hasar yemiyorsunuz. İşin en iyi yanı bu. Buna girmek için shift, çıkmak için de shift'e basarsanız yetiyor. Bakın reaktantımı açtım. Ki ben akıllıyım, hemen gitmeyeceğim çıkışa.
You capture them quickly before they escape.
Diğer dostlarımız da toplasın hepsini. Harro göde kalıp nadir bir eşya değil. Her zaman çıkıyor buradan. Bu benim için tamamen bir gelir kaynağı.
Excellent work. Return back at base. Your part is done here.
Ve çok şükür bitti. Şunu bir çıkartayım ben şuradan da.
The relic has been cracked open. Finish your mission to find out what's inside.
İstediğiniz kadar şimdi bana hasar vur. Bu arada Limbo buradayken siz de hasar vuramıyorsunuz. Onu söylemek istiyorum. Sadece yani düşmanlar vuramıyor diye düşünmeyin. Siz de vuramıyorsunuz. Lootlarınız arkanızdan devamlı olaraktan böyle geliyor. Shift'e bastığınızda hepsini alıyorsunuz. Tekrardan girip isterseniz ölmeden gidebilirsiniz istediğiniz yere kadar. Bu çoğunlukla sabotajda işime yarayabilir mi bilmiyorum. Çünkü bu hasar veren lazerler hani hasar vermediğini gördüm bana. Denedim. Bilerek denedim hem de bu yetenekte. İşe yaramadı onlar. Kameralara görünüyorsunuz bu arada, onu söylemek istiyorum. Limbo güzel. Hani iş yapacak kasılabilir bir Warframe. Çok kötü bir şey değil bu. <laughs> Adamlar diyor bu manyak ne yapıyor diye. Forma kalıp net abi, forma kalıp. Hayatta kaçırmam net forma kalıp. Çünkü çok ihtiyacım var. Burston Prime Dipçik. Aldım. Bu da işimize yarar bizim çünkü. Tamam, forma kalıp düşüreceğiz ama Burston Prime da lazım. Bunları set haline satma ihtimalim yüksek. Bu akşam normalde bir konumda olacaktı ki ne yazık ki <laughs> geç geldiğim için nasip olmadı dostumuza. Olsun.
Onu da inşallah yarın ayarlamaya çalışacağız. Şimdilik Harrow gövdelerini satmayacağım ve elimdeki bütün Warframe'lerle oynamaya çalışacağım. Hydroid, Limbo, <laughs> Vauban isimlerini unuttum. <laughs> Ember vardı galiba bir de elimde. Ember mı? Abo. <laughs> Adını unuttum. Abi Warframe'lere ne kadar uzağım ya. Çok şükür istediğimizi de aldık. Brimstone Prime'ın dipçiğini ki bunları set olarak satabilirim. Belki parçalanan alan vardır, belki yoktur, bilmiyorum. Brimstone Prime'ı normalden bir bakalım. Daha ben bu geminin sabotajını yapacağım. Dün Railjack'i bitirdim. Railjack'imi aldım. Bugün de şey yaptım artık, hani hasar bir bölümünü tamamladım ama zordu benim için. Tamam, iki şey kalmış ama pek de mühim değil. Forma kalıp düşerse daha çoğunluk forma kalıbı yönelmem lazım. Ayrıca soranlarınız için de söyleyeyim. Warframe'ler bittikten sonra ne yapıyorum? Satıyorum abi direktmen. Parasını alıyorum. Paraya lazım. Para lazım. Para para. Dün biraz uğraşırken sihir düşürdüm. Bir parçasını düşürdüm. Titanyalarla uğraşır mıyım, uğraşmaz mıyım? Bu çok karmaşık bir soru. Yapabilirim. Aslında kötü de olmaz, yaparım. Da şu Kryotik'i kasmam gerekecek. Kazı yapmam gerekir bol bol onun içinde. Ki benim bu akşam... Anam formayı gördüm. Daha var. Gemisine sabote et. Sabote etmeyeceğim şimdi ben. Bir iki oyun daha çevirdik mi abi relik muhabbetinden, Allah bereket versin deyip devam edeceğiz. Kurtarma, ele geçirme, engelleme. Kurtarma girelim ya. 9-11 diyor. Solo takılabilirim istersen. Solo mu takılsam ki? Solo takılayım ben bu reliklerde ya. Bunlar zaten kolay relikler çünkü. Pasifik. S1 çatlı. Kurtarma. Kolay. Ben de orada şuradan bir şeye bakmam gerekiyor. Şuradan Harrow Prime sistemleri ya da forma kalıbı yükseltebilirsem benim için efsane olacak. Güzel. Bir tık daha yükselttik mi bundan %100 düşme şansımız olacak. 7 taneye kadar limitim var sinir sensörü için ki kasacağım. O zaman buradan devam edeyim. Ben bu akşam çünkü relik açmaya çalışacağım demiştim bayağı bir kişiye. Setine bakalım bakalım. Seti kaçtan alanlar alıyor. Satıcılar 6'dan, alıcılar 8'den komple setini. Tek tek satsam daha iyi. Ya bu düşmüştü bana. Bu arada siz görüyor musunuz şu an mobilde ne yaptığımı da? Bir plat. 2 plat. Seti de 7. Tamam abi, her türlü 8 plat gene kârda olacağız. Brimstone Prime'ın setini dizebilirsek.
This is a rescue mission. We need to find and lure the captive from
Şimdi bende bir yandan da neyleri vardı, ben ona da bakmam gerekiyor da hani Brimstone'u ona göre bir daha set yapar satıcıya satarım.
There are void fissures in the area. Use these to crack open a relic. You found a fissure. Look out for reactant.
O alarmı rahat bırak. Bizde dipçiği var. Diğerleriyle uğraşacağım ben şimdilik.
Find the captive as soon as you can. You don't have much time.
Ben bir de bunlara form atacağım ki 60-70'likleri daha bir kolay indirebileyim.
Dropping the Keep fighting. Look for
Şu anda size yemin ederim bunlar o kadar kolay ki. Yani bu şifrelerle uğraşmıyorum desem hiç yalan olmayacak benim için. Malum arkadaşlar, bir de krediye de ihtiyacım olduğu için birazcık da maksadım bölüm uzasın. Şimdi başkalarıyla gireceğim. Zaten Grineer'lar kolay. Bana göre easy hatta. Ki dünya bossları, kavşak bossları vesairesi, onlarla alakalı videolarımızı da yapacağım. Şimdi bu arada pompalı modunda ney var? Abi hem yüksek hasar vuruyorsun. Anam yatırdı beni yere. Bir de alan hasar verebiliyorsun. Rahat rahat hem de alan hasarı. Ama benim pek tarzım değil pompalı tarzı. Bu daha iyi. İlk de buna alışamamıştım. Şimdi buna çok alıştım. Bir ölüyordu, bir hasar canı bir fullendi, sonra tekrar düştü. Şimdi bu kadar düşman mı geldi? Ya da diğer hasarınız düşük mü? Çak abi shotgun'ı. Bir de bunu da tutturmanız gerekiyor ki dün kullanmıştım ben bunu biraz. Topuklarını sıkarım biz dedikleri şey bu olsa gerek. 78'e kadar çıkıyor şarjörümüz. Güzel, daha iyi bir modunu bulabilirsek buranın.
That's it. You opened the relic.
Ready'yi açtık çok şükür.
Take a look inside. I'm detecting a large security force heading your way. It's the Grineer.
Çok da fazla böyle düşmanlarla <laughs> vs atasım yok. Aslında burayı bitirdikten sonra şey yapabilirim. Sıradaki Warframe'lerimde tekrardan söylüyorum. Relic açarak oynayacağım ben şu an için. Şu anki planım benim ondan yana. Lan şarjım bitti. Yüksek canlı düşmanlarınızı kolay kolay yok etmek istiyorsanız şayet yapmanız gereken şey pompalı mod. Yani hani uzun lafın kısası bu. Şuraya bak, ben daha 10 seviyelerle rahat rahat savaşamıyorsam benim bu silahı net forma atmam lazım ki bugün fullleyebilirim herhalde 25 seviyede ya. Ben biraz relic melik açacağım için bugünlerde. Bugün. Ama bak şimdi oldu mu abi? Terbiyesizlik senin yaptığın ama. Desenize senin yaptığın ne? Sen adamlara full mine dalıyorsun falan. Aha bir şey daha buldum. Tamamlamışım. Full, ne lan o? Ignis. Ignis ben de aldım. Bugün de kullanmadım daha. Yani Ignis pek uğraşmam da. Bakacağız yani. Hani Ignis'a da ihtiyacım var ama bunu bir formalayalım biz ya. Çüş, herif Infected'a dönüştü. Aslında bir nevi işte bu yüzden tayfayla girmeniz daha güzel oluyor oyunda. Çünkü rahat rahat VS'nizi atabilip görevlerinizi hızlıca bitiriyorsunuz. Ben tamam hani temize temize giden bir insanım. Yalan yok. Abi çüş, ben bu kadar uğraşamam. Full 26 seviye, hayırlı uğurlu olsun. Aşağıda bir grup niye varmış gibi geldi derken niye bir grup çıktı karşıma?
Ben burada pek enerji kullanan bir insan da değilim.
Approaching the holding area. Careful. If the wardens detect you, they will surely initiate the execution sequence.
Lan oğlum dönüşecek zamanım buldum. Şimdi bunları idam geri sayımını başlatmadan benim bunları bir temizlemem lazım. Yoksa uğraşırız bir daha bütün gün. Alın size zor şifre. Aç kapını yoksa bir şey bilmiyorum.
The hostage is almost out of time. Hurry.
İşte dedim ben size rehine gidecek aradan diye. Şimdi tek de atamıyoruz. 3'te 3 çıkıyor bunlardan. Bu bir. Sen benim arkamda kal da.
Hostage. Escort the prisoner to the extraction point, and I'll take care of the rest.
Haydi evlat, haydi evlat, haydi evlat seri. DX'im su çıkmıştı. Endo bir de kasamazsın diyordu Can bana. Vallahi kasıyorum çatır çatır endolarımda işte.
You are surrounded by Grineer Marines.
Bir farm yapsam bitti. Şimdi bu gereksizlerle vakit harcamak da istemiyorum. O yüzden yırtılacağım şimdi hızlı hızlı. Tabii ki bu arada adamı da korumak için adamlardan da biraz yok etmemiz lazım. Bunlar yoksa bizim rehineyi öldürmeye çalışıyorlar çünkü. Abicim dönüşünüz işte, ne artistik yapıyorsunuz ki de hala yapasın, gidin önümden. Tek. Bir şey diyeyim mi? Bunlarda harbiden kafa yok ya. Mesela ben CS 1.6 oynadığım vakitte şey yapardım devam olarak. Rehineyi kaçırdıkları vakitlerde devamlı VIP'nin gideceği noktaya pusardım. Şimdi böyle bir iki anlaşmalı arkadaşım da vardı. Genelde onlarla da orayı biz pusardık.
Ne oldu? Al sana bir atak. Adam oraya bir giriyor. Tak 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 bitti. Yani o yüzden yani rehinelik kaçıracaklarsa her daim bir kere bir önlerine yatmaları şart. Yani pusacaklar önünde abi. Kaçacak bir şey yok o işten. Tutmuyor ya bu da. Oğlum nasıl bir napalm var sizde anlamadım ki ya. 91 ne arkadaş? Ben o kadar bir de şey yapıyorum sana ya. Olali şuydu. Gitti. Başkan koş, bunlar bizi yer. Sırası mıydı? Tamam, biz tek başımıza girmeyeceğiz buralara, onu anlamış bulunmaktayız. Dur lan, çıkışı kaybettim. Heh. Gel lan ufak lale. <laughs> Prime'ı çıkacak mı bakalım? Alıcısı. Eğer ki setini tamamlayabilirsem setini satarım. Tamamlayamazsam tek tek giderim derken Volnus Prime kalıp geldi. Çünkü alıcılar bunları 5'ten ya da 1'den alıyor. Ben de 3'ten satmış. Carlos oyuncu 77. Bakalım aktifse sorarız. Eğer alacaksa elimde 2 tane var. İkisini de saklarım ben ona ya. Demek ki neymiş? Takım girersek daha çok düşüyormuş bunlar. Neyse sevgili dostlar, Limbo oynanış videomuz bizim bugünlük bu kadardı. Çünkü dedim bir 2-3 relik açıp bırakacağım. Videonun durumuna göre gideceğim. Fazla uzun tutmayacağım. Sıkmayacağım sizleri de. Limbo oynadık. Dur lan, burası kılandı.
Neyse dostlar, dediğim gibi bugünlük videomuzdan bu kadardı. Ben de satabilirsem şunları bir satayım. Limbomuz böyle işte, gördüğünüz gibi klasik. Ama satmayı normalde istemiyorum da elimde daha bir sürü Warframe olduğu için satacağım ben bunları da. Neyse dostlarım, yeni videolara görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.